Merhaba arkadaşlar, bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde üç artı bir müstakil havuzlu bir villa tanıtacağım. Şöyle bu villamızın peyzaj alanları, gördüğünüz gibi çok güzel geniş bir bahçesi var. Çim, ağaçlar, her şey hazır. Burada e, bir adet barbekümüz bulunuyor arkadaşlar. Mangal için. Şöyle havuz alanımıza doğru giriş yapalım abicim. Şöyle havuzumuz, geniş kullanışlı bir havuzumuz var arkadaşlar. Her şeyi hazır. İskanı falan alınmış. Herhangi bir eksiği yok. Bütün resmi evrakları tam. Yani şurada çok güzel bir alan var veranda için. Şöyle burada e, otomatik panjur yap sistemli bir yapı. Burada da ısı pompasının yeri hazır. Kat kaloriferli. Şöyle villamıza doğru geçiş yapalım. Şöyle villamızın salonu. Şöyle salonumuzu gösterelim. Geniş kullanışlı bir salonumuz var arkadaşlar. Sineklik detaylarına varıncaya kadar her şey yapılı. Herhangi bir eksiği yok. Fiyat altı milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde üç artı bir. Mutfağımızı gösterelim şöyle. Çok geniş kullanışlı bir mutfak var arkadaşlar. Buzdolabının yeri, mikrodalganın, fırının, her şey hazır. Ocak yeri burası. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, hepsini koyabileceğiniz bir alan var. Ve çok geniş kullanışlı bir mutfak arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Şöyle burada da bir adet el yıkama alanı ve bir tuvaleti var. Şurada duvarda çok güzel bir detay var. Böyle bir işleme yapılmış arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Şöyle şurayı kapatalım. Hemen yukarıya doğru çıkış yapalım. Orta katta iki tane yatak odamız ve bir banyomuz bulunuyor. <clears throat> Şöyle ilk yatak odamızı gösterelim. Yatak odamız çok geniş arkadaşlar. Yani odalar gayet kullanışlı. Otomatik panjur sistemli. Ledler, spot detaylar, her şey hazır. Yerler parke. Şöyle ıslak zeminde seramik. Burası ikinci yatak odamız. Burası da gayet geniş, kullanışlı. Burada küçük bir balkonumuz var. Sigara vesaire içiyorsanız veyahut da çamaşır asmak için küçük bir balkonumuz var. Şöyle kapatalım. Caddeye yakın, hemen özel okula çok yakın bir lokasyonda. Banyomuz, Hilton lavabosu, tuvaleti, duş kabini. Duş kabinin içerisinde kullanılan seramik gerçekten çok güzel renk detayları. Gördüğünüz gibi ben bayıldım arkadaşlar. Renkler çok çok güzel. Şöyle hemen üst kata doğru çıkış yapalım. Burada da yine aynı salondaki detay işleme duvara yapılmış.
Hemen burada ilk yine banyomuzu gösterelim. Sonra odamızı ve terasımızı gösteririz. Bu da yine ortak banyomuz. Hilton lavabosu, tuvaleti, duşakabini. İsterseniz çamaşır makinesi için burada da yer ayrılmış. Alt katta da var. Termosifonun yeri burada. Fiyat altı milyon yedi yüz elli bin lira arkadaşlar. Kısa süreliğine şöyle. Bu da üçüncü yatak odamız. Odalar gerçekten çok geniş arkadaşlar. Çıplak gözle gördüğünüz zaman fark edeceksiniz. Şöyle burası da terasımız. İsterseniz pergole ile kapatabilirsiniz. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. Oradan iletişim kurabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.